Pas. Aa, kostümlü çocuk. Balon. Hayır. Aa, dur. Kameralar Bee'yi seviyor.
Ne yaparsın? İnsan yıldız olunca paparaziler eksik olmaz.
Durun. O Bumblebee mi?
Bir komplo web sitesinde kullanıcılar başka türlerle karşılaşmalarının kanıtlarını sunuyor ama kontrol altına aldık Ratchet. Bunu sileceğiz ve yerine şunu koyacağız.
Marslı kedi şöyle diyor. Beni sahibinize götürün.
<laughs>
Ratchet cidden güldü mü?
Ha?
<laughs> Ha, Optimus, komik bir şey görmek ister misin?
Hayır.
Sakın üstüne alınma. Prime de böyle biridir.
Güldüğünü, ağladığını ya da sakinliğini kaybettiğini görmedim.
Optimus duygularını kontrol etmesini becerir ama onu sizlerden çok daha uzun süredir tanıyorum. Ve Prime olmadan önce çok daha farklıydı.
Optimus her zaman Prime değil miydi?
Cybertron'da kişi yüce biri olarak doğmaz. Bunu hak etmesi gerekir.
Peki nasıl farklıydı? Yoksa parti sever miydi? Söylesene.
Hayır, hayır. Optimus daha çok Jack gibiydi.
Ne? Ben Optimus'a hiç...
Prime! Bizim birimin izlediği şu teknoloji soygunları Bu kadarı yeter.
Nereye gidiyorsun?
He.
Dünya kontrolden çıkarken böyle boş boş oturamam ben.
Peki tam olarak ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne olursa Pentagon'daki adamlarımla görüşeyim.
Ha?
O canavarı tam olarak gömmenin bir yolunu bulalım.
Sence Optimus başaramayacak mı?
Herhalde Optimus ve Megatron diyecektin.
Kimse bu anlaşmadan memnun değil Ajan Fowler. Buna ben de dahilim. Ama Optimus ve Megatron yeniden bir aradayken...
Aa, dur biraz, yeniden mi?
Megatron Autobot muydu?
Optimus Con muydu?
Hayır, ikisi de değil ama bir zamanlar Cybertron'da Altın Çağ'ın alacakaranlık anlarında Optimus ve Megatron birbirlerine düşman değildi. Hatırlarsanız size Optimus her zaman bir Prime değildi demiştim. Ve her zaman Optimus da değildi. Bir zamanlar Iacon kayıt binasında bir katipti. Adı da Orion Pax'ti. Ama Cybertron'un geçmişini araştırdıkça yüksek yerlerdeki sahtekarlıklar onu endişelendirmeye başladı. Halk arasındaki eşitsizlikler de öyle. Orion bir gladyatörün fikirlerinden ve sözlerinden etkilendi. Bu gladyatör kendine ilk on üç Prime'dan birinin adını vermişti. Megatronus. Megatronus, Cybertron'un liderlerine meydan okuyordu ve tüm Cybertron'lara eşit davranılmasını talep ediyordu. Bu bir devrimciye dönüşen gladyatör çevresine kısa sürede sadık adamlar toplandı.
Soundwave de bunlar arasında başta geliyordu. Orion, Megatronus'la görüşmeye başladı. Onun için bir çeşit akıl hocası haline gelmişti. Megatronus, gladyatörlük arenasını politika için terk ettiğinde adını kısaltmayı uygun buldu. Kısa süre sonra Megatron, Yüksek Konsey'in önüne çıkıp kendi kafasındaki adil toplumla ilgili fikirlerini sundu. Ve tam da burada gerçek niyetini ortaya koymaya başladı. Eski muhafızları güçle devirmek gerektiğini söyledi. Ve kibirli bir şekilde sıradaki Prime olarak isimlendirilmek istediğini söyledi. Ama Orion adaletin sağlanması için güç kullanmaya karşıydı. Konseyin kıvılcımları ve beyinleri Orion'un sözlerinden etkilenmişti. İşte Cybertron'un altın çağından beri ilk defa Prime olmaya layık olan biri önlerinde duruyordu. Ama bu onur ancak efsanevi liderlik matrisini hak ederek kazanılabilirdi. Amaçlarına ulaşamayan Megatron, Orion ve konseyle bütün bağlantılarını kesti. Kendine karşı çıkan herkese karşı savaş açtı. Ordusu giderek güçleniyordu. Onlara Decepticonlar adını verdi. Her neredeyse matrisi ele geçireceğini ilan etti. Zaman içinde savaş Cybertron'u tüketti. Gezegeni çekirdeğine kadar zehirledi. Orion oraya gitti ve bu kötü etkileri tersine çevirmeye çalıştı. Ve orada kendini hayat vericimiz Primus'un kıvılcımının önünde buldu. Primus karşısındaki Orion'un içindeki eşsiz soyluluğun farkına vardı ve matrisi ona emanet etti. Bu sayede şaşıran ve bu şeref karşısında ezilen Orion Pax, Optimus oldu. Prime'ların sonuncusu.